Allah cennet ya da cehenneme gideceğimi biliyorsa beni neden yarattı? Öyle ya, bir imtihan dünyasındayız. Allah benim cennete ya da cehenneme gideceğimi biliyor mu hocam? Biliyor. Niye beni yarattı o zaman? Zaten biliyorsa. Filmin sonu biliniyor yani. Ne gerek var o zaman? Yani cehenneme mi gideceğim, cehenneme mi gideceğim, iyi mi yapacağım, kötü mü yapacağım biliyor. Öncelikle şunu bir tespit edelim, kavramlarımızı tespit edelim. Allah için öncelik sonralık yoktur. Çünkü senin zaman dediğin şey yaratılmıştır. O da yaratılmıştır. Yani zaman dediğimiz şeyi Allah yaratmıştır. Senin için vardır, benim için vardır öncelik, sonralık, geçmiş, gelecek. Dolayısıyla Allah için geçmiş ve gelecek olmadığı için hepsi aynı anda vardır yani Allah için. Geçmiş de gelecek de Allah için mevcuttur, bilgisi dahilindedir. Ben bilemem çünkü ben daha yaşamadım, geleceği bilmiyorum. Dolayısıyla Allah bilir. Nasıl bilir? Mesela şöyle düşünelim. Benim elimde şu ayna olsun abiler. Bunu bir ayna kabul edin. Ben aynayı böyle tuttum. Bu aynanın buradan şuraya kadar, buradan şuraya kadar var olan her şeyi gösterir mi bana? Ayna değil mi? Biraz daha kaldırsam bunun bakış açısı büyüdü mü aynanın? Bak buradan buraya kadar geldi ayna. Buradan buraya kadar geldi. Biraz daha büyütsem bütün masayı yansıtır ayna değil mi? Doğru mu? Peki ben bu aynayı sonsuzluk makamına çıkarsam olmuş ve olacak her şeyi gösterir mi? Gösterir mi? Mantıken böyledir değil mi? Böyledir değil mi? Yani ben bu aynayı sonsuzluk makamına çıkartırsam olmuş ve olacak her şeyi bana gösterir. Allah sonsuzluk makamında değil mi? Sonsuzdur. İlmi sonsuzdur değil mi? İlmi sonsuzdur. Dolayısıyla Cenab-ı Allah sonsuz ilmiyle geçmişi ve geleceği aynı anda ihata eder, bilir. İlmiyle bilir. Tamam mı buraya kadar? Şimdi dedik ki Cenab-ı Allah biliyor. Yaratan bilir. Peki mesela Cumali abi, Allah senin cennete mi cehenneme mi gideceğini biliyor. Sen biliyor musun abi? Sen bilmiyorsun. Ben bilmiyorum. Biz bilmiyoruz. Dolayısıyla burada bu sorunun bize bakan yönü var. Allah'a bakan yönü yok. Allah biliyor zaten. Sen bilmiyorsun ey insan. O yüzden sen üzerine düşeni yapmak zorundasın. Bir. İki, imtihanın sonucunu sana göstermek için ahirette itiraz edemeyesin diye. Hoş. Dedik ya bizim zatımızın, zat olarak bir varlığımız mı var ki Allah'a itiraz edelim? Bu da ayrı bir mesele zaten. Yani Allah'ın zatının karşısında bizim varlığımızın ne anlamı var ki biz Allah'a itiraz edebilelim? Bu ayrı bir mesele. Biz şu an tamamen felsefi olarak konuşuyoruz. Adam soruyor ya, sonucu biliyorsa beni niye yarattı? Çünkü sana göstermek için. İki, imtihanın sonucunda itiraz etme hakkın kalmasın diye. Şafak kardeşimin dediği gibi mesela biz öğretmeniz. Ben hep buradan açıklıyorum örneği. Şimdi ben meslekteki tecrübemle, Allah'ım olsun 9 yıl oldu. Ve branşımdaki ilmimle şimdi çocuğun dersine girip çıkıyorum bir sene boyunca. Sene sonu sınav yapacağım. Ben şimdi bilmez miyim hangisi yüksek alacak, hangisi düşük alacak, hangisi orta alacak? Bilirim. Bir öğretmen bilir. Hatta öğrencinin gözünün içine baktığında anlar. Çünkü o kadar çok elimizin altından öğrenci geçiyor ki bir öğrenciyle ilk tanıştığımızda zaten ben onun nasıl bir öğrenci olduğunu anlıyorum. Her sene yeni öğrenci geliyor ya. Çocuğu bakıyorum biraz işte tanışalım, adın ne falan. Çocukla bir konuşuyor, tamam diyorum. Zayıf bir öğrenci. Bir konuşuyor, ahlaksız bir öğrenci belli.
Belli yani çocuğun oturuşunda mı? Anlıyorsun artık çünkü sende meleke kesbediyor. Neyle biliyorum ben bunu? Tecrübemle biliyorum, öğretmenlikteki branşımdaki ilmimle biliyorum, öğretmenlik ilmimle biliyorum. Peki Cenab-ı Allah sonsuz ilmiyle bunu bilmez mi? Bilir. Bu ayrı bir mesele. Peki ben bu çocuğa desem ki ya canım, yavrum, oğlum, kızım senin sınav olmana gerek yok. Ben zaten senin ne alacağını biliyorum. Sen düşük alacaksın. Çocuk bana şunu deme hakkı yok mu? Ya hocam sen beni sınav yap, ben belki yüksek alacağım ya. Der değil mi? Genelde bunu kopya çekme niyeti olanlar diyor. Ya sen beni yap yine de sınav. Ben bir şekilde yüksek alırım hocam. Sen nereden biliyorsun benim düşük alacağımı der. Bu haklı bir itiraz mıdır? Haklı bir itirazdır. Peki sınav yapsak, bu çocuk gerçekten düşük alsa bana diyebilir mi ki sen benim düşük alacağımı, mesela ben diyelim kağıda yazdım. Ahmet Mehmet düşük alacak belli. Yazdım. Hadi gir dedim bakalım sınava dedim. Çocuk sınava girdi ve düşük aldı. Bana şunu deme hakkı var mı? Hocam sen o kağıda düşük ya sıfır yazdığın için ben sıfır aldım deme hakkı var mı? Yok. Çünkü bu soru şununla da alakalı. O yüzden buraya getirdim meseleyi. Allah her şeyi kader olarak yazmışsa benim sınavda olmamın ne anlamı var diyorlar. Bu soruyla bağlantılı. Yani Allah kader var mı? Var. Her şeyi yazmış mı? Yazmış. O zaman ben ne anlama kaldı benim sınavımın? Buna cevap olarak diyoruz ki mesela Ebu Hanife şöyle söylüyor Fıkhul Ekber'de. Allah kaderde her şeyi vasıf itibariyle yazmıştır. Hüküm itibariyle değil. Ne demek bu? Bunu Bediüzzaman Said Nursi de şöyle söylüyor. Kader maluma tabidir. Kader ilim nevindendir diyor. İlim nevinden. Allah'ın bilmesinin sıfatıdır diyor kader. Ve maluma tabidir. Olacak olanlara tabidir. Ebu Hanife de şöyle söylüyor. Allah her şeyi vasıf itibariyle yazmıştır. Hüküm itibariyle değil. Bu ne demek? Bu aynı biraz önce örnekteki verdiğim gibi. Mesela ben çocuğa yazdım. Yazdığım şey ilim nevindendir. İlmen bildiğim için onun sıfır alacağını yazdım. Çocuk girdi gerçekten sıfır aldı. Onun sıfır almasında benim yazmış olmamın bir dahli var mı? Yok. İşte kader de böyledir diyor. Hepsi mi? Hepsi değil. Bunu açacağım birazdan. Şimdi bir örnek daha vereyim. Mesela şurayı bir tepe düşünün. Bir dağ başındayım, tepedeyim. Burası bir yol, burası bir yol. Ben de tepedeyim. Baktım ki buradan bir araba geliyor, buradan bir araba geliyor. Hemen matematik öğretmeniyim. Hemen mesafeyi ölçtüm, hızlarını ölçtüm. Bir baktım ki bunlar şu kadar dakika sonra şurada kesişiyorlar, çarpışacaklar. Eğer hızlarını yavaşlatmazsa biri ya da yolu değiştirmezse çarpışacaklar. Hemen yazdım. Dedim ki bu iki araba 60 km hızla geliyorlar. Aralarındaki mesafe şu kadar. Bu adamlar hızını değiştirmezse bu adamlar 2 dakika 3 saniye sonra çarpışırlar. Bunu bilmemde bir şey var mı? Abeslik, olağanüstülük yok. Biraz matematik bilen bir adam bunu yapar. Mesafeyi ölçer, hızı ölçer, bunu yapar. Kağıda yazdım. Bak ilim nevindendir ve maluma tabidir. Olacak olana tabidir benim yazdığım. Olacak olanı etkilemiyor. Bu arabalar hızını değiştirmedi, geldi çarpıştı. Polis geldi. Bu adamların şunu deme hakkı var mı? Şu tepedeki adam var ya, kağıda yazdı biz o yüzden çarpıştık deme hakkı var mı? Yok. Çünkü benim yazdığım şeyin senin yaptığın şeye bir etkisi yok. Benim yazdığım ilim nevindendir ve maluma tabidir. Olacak olana tabidir benim yazdığım şey. Ben yazdım diye sen çarpışmadın. Senin çarpışacağını bildiğim için ben yazdım. İşte kaderin bir yönü böyledir. Allah sana özgür irade vermiş ve senin bir şeyler yapacağını bildiği için yazmış. Allah yazdığı için sen onu yazmıyorsun. Burada biraz cebriye şeyi buradan çıkmış.
Cebircilik buradan çıkmış zaten. Allah yazmış, ben o yüzden yani ben zina ettim. Benim ne suçum var kardeşim? Allah öyle yazdığı için ben bunu yaptım. Haşa ve kella. Allah senin zina yapacağını bildiği için yazdı. Bu meseleyi anlatabiliyorum değil mi? Allah senin zina edeceğini bildiği için yazdı. Allah yazdığı için sen zina etmiyorsun. Bir de kaderin şöyle bir boyutu vardır. Izdırari kader derler buna da. Allah'ın dilemesine bağlı olan, senin bir tercih hakkın olmayan kader. Mesela hangi anne babadan doğacağını sen seçmedin. Kız mı erkek mi doğacağını sen seçmedin. Hangi ırkta doğacağını sen seçmedin. Hangi zamanda doğacağını sen seçmedin. Dolayısıyla bunlarda senin bir tercih hakkın yoktur. Bunlardan dolayı sorguya da çekilmeyeceksin zaten. Gel bakalım niye bu anne babadan doğdun denmeyecek sana zaten. Bir de bu benim kendi yorumum. Buraya eleştiriye açığım. Kardeş sen yanlış düşünüyorsun diyebilirsiniz. Şimdi bunlar benim bariz olan seçmediğim şeyler. Anne babamı seçmedim, cinsiyetimi seçmedim. Seçmediğim şeyler. Bariz bunlar. Irkımı seçmedim. Bir de gündelik hayatta bazı fiiller yapıyoruz. Ve diyorum ki ben yapıyorum fiillerimi. Ama bilmiyorum hangisini ben yapıyorum, hangisi Allah'ın ızdırari olarak yaptırdığı bir fiil. Benim şöyle bir düşüncem var. Diyorum ki hayatın içinde yaptığımız bazı fiiller var ki ben yaptığımı zannederken Cenab-ı Allah yaptırmıştır. Farkında değilim ben. Peki hocam bundan sonra benim kendi düşüncem bu. Allah'ın yaptırdığı şeylerden dolayı biz sorguya çekilmeyeceğiz. Eğer Allah bir şeyi murad ettiği için sana bir iş yaptırmışsa seni buradan sorguya çekmeyecek. Çünkü sen iraden söz konusu değil burada. Allah seni yaptı, bunu yaptırdı sana. Zorunlu olarak yaptı. Ama sen yaptın zannediyorsun iradenle. Peki biz neyden sorguya çekileceğiz? Sen kendi iradenle yaptığın şeylerden dolayı sorguya çekileceksin. Mesela diyelim ki bir trafik kazası. Gidiyordun. Allah seni şu yoldan zorunlu olarak götürdü. Sen seçtin zannettin. Bir tane çocuk da annesine işte para verdi de çocuğu şekere gönderdi. Çocuğa çarptın. Kaza ama bak bilerek yapmış değil. Kaza yaptın. Çocuk sakat kaldı. Çocuğu bu sakatlıkla imtihan etmek istemiş olabilir Allah. Seni de kullanmıştır burada. Ama bak bilinçli bir şey yok. Bilerek yaparsan bu senin günahın zaten. Bazı tesadüfler gerçekleşiyor hayatta. Bunu sen yaptın zannediyorsun ama burada kaderin şeyi var burada. Cenab-ı Allah'ın böyle bir sanatsal dokunuşları vardır. Ama ben diyorum ki ya bu benim irademden olan bir şey. Bilinçli günahtan bahsetmiyorum, tekrar ediyorum. Tesadüfi olan kazalardan bahsediyorum. Burada mesela şey olabilir. Tamamen Allah'ın iradesi söz konusu olabilir. Allah alem bundan da benim kendi düşüncem sorguya çekilmeyeceksin. Çünkü sen iraden orada askıya alınmış. Cenab-ı Allah bir şey murad etmiştir, sana onu yaptırtmıştır. Muhtemelen bundan da sorguya çekilmeyeceksin. Ama iradenin söz konusu olan fiillerde ki biz bunu ahirete gitmeden bilemeyiz. Hangisi benim iradem, hangisi değil. O yüzden sana düşen her seferinde dinin, şeriatın çerçevesi içinde düzgün olanı yapmaktır. Hak olanı yapmaktır. Tedbir almaktır. Temiz davranmaktır. Temiz yaşamaktır.